Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle nasıl V D S'e sunucunuza yani script nasıl eklersiniz, çalıştırırsınız onu göstereceğim. İlk öncelikle V D S'inize giriyorsunuz. Ee, atacağınız script masaüstünde olması lazım. Ee, pakete giriyorsunuz. Mod, deathmatch, resource. Buradan bu arınma gecesi scriptini alıp resource e, klasörüne atıyorsunuz. Konsolunuza geliyorsunuz. Ref, bakın şunu refresh bunu yazıp basıyorsunuz. Ve şu anda yeni atılan scriptleri konsol okudu. Buradan start arınma gecesi scriptinizin adını yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi startladı şu anda ve artık çalışıyor. Bakın slash arınma. Gördüğünüz gibi slash arınma başlattı. Yani komutlar falan çalıştı. Ben bunu buradan stoplarsam bu script çalışmaz. Bakın komut gitti. O yüzden bunu her daim startlamanız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi startladım, tekrardan geldi. Buradan ee, sesi kısayım, zaten sesi biliyorsunuz, bilenler biliyor. Buradan gördüğünüz gibi komutumuz gördüğünüz gibi çalışıyor. Bakın ee, tamamen ses de vardı, şu anda gerek yok ses dinlemeye. Zaten Discord'umuzda sneak peek yerine attık bu script'i. Kendi, tamamen kendimize ait arkadaşlar script. Kendimiz yazdık. Gördüğünüz gibi burada e, script'im çalışıyor zaten. E, bu kadar da arkadaşlar. Refreshliyorsunuz, startlıyorsunuz. Sadece bu kadar yani. Ama export e, bağlama var. Onu da e, bir dahaki videolarımızda göstereceğim. Şimdi hani e, yeni öğrendiğiniz için sizin atacağınız scriptlerde çoğu ex-, export yani olmayacaktır büyük ihtimal. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.